Selamlar hepinize. elli yedinci ünitede gerund infinitive konusuyla devam ettik ama burada özel bir konuya girmiştik. üç fiile bakmıştık. Try, need ve help fiilleri. Bu fiiller hem gerund hem infinitive alabiliyor ama anlamları değişiyor. Yani farklı bir durumda gerund, başka farklı bir durumda infinitive alması gerekiyor. Şimdi bunlarla ilgili alıştırmalar yapacağız. Daha fazla örnek görmek açısından. Her bölümün başında yine ne, ne yapınca to, ne yapınca ing getiriyorduk, ne olunca getiriyorduk, bunları söyleyeceğim. Sesim hala kötü, size nasıl geliyor bilmiyorum. Ee, ama idare edeceğiz bu şekilde. Kulaklarımda tıkalı, ben kendimi değişik bir şekilde duyuyorum. Umarım kötü gelmez size. Şimdi ilkinde try fiilinden bahsedeceğiz. Aslında Türkçe karşılığında vermiştim. Şöyle, try fiilini to ile kullanırsanız eğer bir şey yapmaya çalışmak anlamı katmış olursunuz. Burada bir efor sarf etmek olabilir. Fiziksel olabilir, mental olabilir ama bir şey yapmaya çalışmaktan bahsediyoruz. Bir şey, bir efordan bahsediyoruz. Eğer ki ing ile kullanırsanız bir şey yapmayı denemekten bahsediyoruz. Şimdi örnek cümlelerine bir bakalım. İlkinde demiş ki I was very tired. I tried to keep my eyes open. Yani gözlerimi açık tutmaya çalıştım. To ile kullanıyorum. But I couldn't. Ama yapamadım. Sınav için çalışanlar genelde bu to'la kullandığımızda, tabii ki her zaman değil ama genelde bir I couldn't, I can't gibi şeyler olur. Çünkü bir şey yapmaya çalıştım ama yapamadım anlamı çok fazla çıkıyor. Ezberlemeyin tabii ki bunu ama zaten mantıken de böyle olur. Hadi hiç anlamadığınız cümleyi bir couldn't görürseniz muhtemelen o to'lu bir yapıdır. İkincisinde I tried blah blah the shelf but I wasn't tall enough. Şimdi bunu hangisiyle yaparsınız? Shelf raf demek ama yeterince uzun değildim. Yani rafa uzanmayı denedim mi, uzanmaya çalıştım mı dersiniz. Bir efor sarf edersiniz burada. Yani bir şey yapmaya çalışıyorsunuzdur. O yüzden ben bunu to'la kullanırım. I tried to reach the shelf şeklinde kullanırım. Kalemimizi açmamışız. Onu da açalım hemen. I tried to reach. Uzanmaya çalıştım anlamında. Üçüncüsünde ise I rang the doorbell but there was no answer. Then I tried blah blah on the window but there was still no answer. Önce ne yapmış? Kapı zilini çaldım, cevap yoktu. Sonra pencereyi tıklamaya çalıştım demeyiz de pencereyi tıklamayı denedim deriz. O yüzden burada bir efor değil, biz seçenekten bahsediyoruz. Bir şey yapmayı denedim diye kullanacağım için I tried knocking. Knocking on the window şeklinde kullanırız. Knock on diye kullanılıyor. Dikkat edin. I tried knocking on the window but there was still no answer.
Dörtte we tried blah blah the fire out. Put out diye kullanılır yangını söndürmek anlamında. But without success. Couldn't gibi aynı şey aslında. But without success ama başarısız bir şekilde. Yani başarısız olduk. Yani yapamadık. Yangını söndürmeye çalıştık deriz. O yüzden to'la yaparım. We tried to put out. Put the fire out. Uh, but without success we had to call the fire brigade. Yani e, itfaiye servisini aramak zorunda kaldık. We had to call. To put diye yaptım. Beşte please leave me alone. I'm trying to concentrate. Bu çok kullanılır. Konsantre olmaya çalışıyorum. Bir şey yapmaya çalışıyorum derken I'm trying to concentrate diye kullanırım. Bunları da yazalım. Ve altıda Sue needed to borrow some money. She tried blah blah Carl but he didn't have any. Carl'a sormaya çalıştı mı dersiniz? Carl'a sormayı denedi mi dersiniz? Ben denedi derim. Bu bir seçenektir çünkü. Bir şey sorarken bir efor sarf etmiyorsunuz. O yüzden she tried asking Carl diye kullanırım. Bu I N G'lerde genelde böyle bir seçenek var gibi geliyor bana. İşte pencereyi tıklamayı denedim, kapıyı tıklamayı denedim. İşte Jack'e değil de Carl'a sormayı denedim gibi şeylerde daha çok kullanılıyor. Ve yedide Mister Bennett isn't here right now. Please try blah blah calling later deriz. Lütfen daha sonra aramayı deneyin. Şu an burada değil. Please try calling. Daha sonra aramayı deneyin. Aramaya çalışın değil. The woman's face was familiar. Tanıdıktı yani. I tried to remember. Hatırlamaya çalıştım deriz. I tried to remember where I'd seen her before. Onu daha önce nerede gördüğümü hatırlamaya çalıştım. Zihinsel olarak bir efor sarf ettim ama yapamadım. Yani denemedim, hatırlamaya çalıştım. O yüzden I tried to remember her. Remember where I'd seen her before. Buradaki D de past perfect'in D'si. Daha önce nerede görmüştüm. Hatırlamaya çalıştım anlamında. Ve son olarak dokuzda. If you have a problem with the computer, try blah blah restarting it derim. Yani restart etmeyi dene. Try restarting it. Restarting it şeklinde yaparım. Anlaşılır oldu mu acaba? Bir şey yapmaya çalışıyorsak to'la, yapmayı deniyorsak bir seçenekse bu ing ile kullanıyoruz. Şimdi ise need'ten bahsedeceğiz. Biz need'i hep to'la kullanırız diye gördük ama bazı yerler var ki ing ile kullanıyoruz. Ne zaman ing ile? Aslında passive voice olduğunda ing ile kullanıyoruz. Örneğin, this room isn't very nice. Bu e, oda çok hoş değil. It needs painting. Oda kendi kendini boyayamaz, boyanması gerekiyor derken ing ile kullanıyoruz. I need to paint it diye kullanırım. Benim boyamam lazım diye I need to paint. Ama onun boyanması lazım derken it needs painting diye kullanırım. Bu mantıkta diğerlerini de yapalım. Bunların hepsi muhtemelen ing'li olacak. The grass is very long demiş. Yani grass çok uzun. It needs neye ihtiyacı vardı? Şurada cut fiili var. It needs cutting. Kesilmeye ihtiyacı var anlamında.
Diğerinde the windows are dirty, they need. Bunlar çok daha kolay şeyler aslında. Fiillerini de vermiş, keşke vermeseymiş. They need cleaning. Temizlenmeye ihtiyacı var. Yapılmaya ihtiyacı var derken ing ile kullanıyoruz need'ten sonra. Dörtte the screws are loose. Screws dedi şunlar, yani vidalar. Ee, neye ihtiyacı var? Tighten. Tighten fiilini belki bilmeyebilirsiniz ama aslında biliyorsunuz, emin olun Türkçeden tight diyoruz ya, sıkı şey. Ya sıkı pantolon gibi işte. Ona tighten derseniz sıkılaştırmak demiş olursunuz. They need tightening, yani sıkılaştırılmaya ihtiyacı var, ihtiyaçları var. They need tight şu, tightening. Bu da fiil hali. They need tightening şeklinde. Ve beşte the bin is full. Bin dediğimiz şu trash aslında. Çöp, yani çöp kutusu. It needs neye ihtiyacı vardır? Emptying diyebiliriz. Şurada bir empty var. Yani boşaltılmaya ihtiyacı var. Empty boş. Hem isim, yani hem sıfat hem de fiil anlamında kullanılıyor. It needs emptying diye yapacağım. Emptying. Yanlış yazdık tabii ki. It needs emptying şeklinde. Şuradaki it yanlış oldu ama bunu artık biliyorsunuzdur. Eğer ki büyükse I şeklinde yazmam gerekir. Küçükse I şeklinde yazmam gerekir. Ve which is right demiş. We spent too much time sitting down. Oturarak çok fazla vakit kaybettik. We need to get more exercise. To get diye kullanmamız gerekir. Bizim egzersiz yapmamız lazım. Egzersiz yapılması değil. O yüzden to diye kullanıyorum. İkincisinde these clothes are dirty. Clothes'dan bahsediyor. Yani kıyafetlerden kendi kendini yıkayamaz. O yüzden they all need washing diye yaparım. Yani aslında yıkanmaya ihtiyaçları var anlamında. Üçte my grandmother isn't able to look after herself anymore. Bu bir insan ama şunu söylüyor. E, büyük annem artık kendine daha fazla bakamıyor. Onun bakılmaya ihtiyacı var. O yüzden she needs looking after diye yaparım. She needs to look after dersem onun bakmaya ihtiyacı var demiş olurum. Bakılmaya demek için looking after şeklinde yapıyorum. Dörtte I can't make a decision right now. I need to think about it. Üstünde, yani bunun hakkında düşünmeye ihtiyacım var. Düşünülmeye değil. O yüzden düşünmeye derken I need to think about it şeklinde yaparım. Beşte your hair is getting very long. It will need cutting. Kesilmeye ihtiyacı var. Saçtan bahsediyorum. O yüzden cutting diye yaptım. Altıda I need a change. Bir değişme ihtiyacım var demek. I need to go away for a while. Benim gitmem lazım. Gidilmeye değil. O yüzden I need to go away for a while şeklinde. Yani bir süreliğine demek for a while da burada.
yedide that shirt looks fine. You don't need to iron it. Shirt yani gömlek iyi görünüyor. You don't need to iron. Senin şey ütü yapmana gerek yok. Diğerinde ise that shirt looks fine. It doesn't need ironing. Yani ütülenmesine gerek yok. Bu cümleyi aklınıza tuttunuz mu artık bu need to, need ing yapısını çözersiniz diye düşünüyorum. Normalde zaten bildiğimiz yapı I need to. Şöyle düşün mesela I need to clean, it needs cleaning. Ben e, öğrenirken ilk bunları böyle her şey için, e, her konu için diyeyim, aklımda böyle cümleler tutmaya çalıştım. Yani iki tane cümle buluyordum. Mesela aradaki farkı öğrenmem gerekiyorsa siz de bu tarz e, kalıplar yapabilirsiniz kafanızda. Mesela need to, I need to clean, it needs cleaning. Bunu bildikten sonra aynı kuralda diğerlerini de zaten yapabilirsiniz. Akılda kalıcı olması için kısacık iki cümleye ihtiyacınız var. Ve son olarak ne istiyor bizde buradan? Ha, help fiilinden bahsediyor. Help fiili normalde şöyle kullanıyoruz. Infinitive ile kullanılır. Help to diye kullanırız veya to'suz kullanırız hatta. Örneğin she helped me to learn English veya she helped me learn English. To veya to'suz help'e özel bir şey. Bu iki şekilde kullanabiliyoruz. Yani bana yardım etti anlamında. İngilizce öğrenmeme yardım etti. She helped me to learn or she helped me learn English şeklinde. Bir de bunun yanında I can't help diye bir yapı var. Bu da elimde değil demek. Kendimi tutamıyorum, elimde değil derken kullandığımız bir yapı. O zaman bu help'le, bu anlamdaki help'le ing kullanıyoruz. Mesela I don't like him but I can't help feeling sorry for him. Ondan hoşlanmıyorum but I can't help feeling sorry for him, ama onun için üzülmekten de kendimi alamıyorum. Elimde değil. Kendimi alamıyorum, elimde değil. Bu gerçek anlamda bir yardım etmekten bahsetmiyoruz. I can't help yapısı. İkincisinde I lost my phone. Can you help me look for it veya to look for it? Tekrar söyleyeyim. Help'e özel bir şey bu. Bütün fiillerde hani to'suz, to'suz da kullanabilir miyiz diye düşünmeyin. Ee, öyle bir şey yok. Help'e özel. Can you help me look for it? They were talking very loudly. We couldn't help. Elimizde değildi, kendimizi alamadık. Overhearing what they said. Overhear kulak misafiri olmak. Kulak misafiri olmaktan kendimizi alamadık gibi. Türkçe'ye çevirince çok e, güzel olmuyor ama anlamı budur. We couldn't help. İlla bir I can't help olacak diye bir şey yok tabii ki. I couldn't help, she can't help, she couldn't help gibi türetebilirsiniz. Dörtte he looks so funny whenever I see him I can't help smiling. Ne kadar güzel. Çok komik görünüyor. Whenever I see him, ne zaman onu görsem gülmekten kendimi alamıyorum. Gülümsemekten veya I can't help smiling. The fine weather helped blah blah it a really nice holiday. Helped to make diye kullanabilirim veya helped make diye kullanabilirim. Buradaki yardım etmekten ziyade biraz sağlamak anlamında. Yani iyi hava Güzel bir tatil olmasını sağladı. Güzel bir tatil olmasına yardım etti. Türkçe'ye çok güzel çeviremiyoruz bunu ama kendini alamamaktan bahsetmiyoruz. Burada gerçek anlamda bir yardım etmekten, bir şeyi sağlamaktan bahsediyoruz. O yüzden make veya to make şeklinde yaparız. The fine weather helped to make blah blah diye gider. Did you help to organize diye kullanırız. Did you help to organize the meeting? Yani yardım ettin mi anlamında. Organize etmeye yardım organize etmeye yardım ettin mi? Ee, şöyle yapayım ben bunu. To'yu da ya da yazmayayım, siz artık bilin bunu. Help to organize veya organize şeklinde. yedide I think about what happened all the time. Şu demek, I think about. Neyden, neyi düşünüyorsunuz? What happened all the time. Sürekli ne olduğunu düşünüyorum. I can't help blah blah thinking about it. I can't help. Elimde değil, düşünmeden edemiyorum. Thinking about it. Takıntı. Ve sekizde I can't help you get veya to get a job. Senin bir iş bulmana yardım edemem. Git kendin bul diyor. Aynen öyle söylüyor. You have to find one yourself. Kendin bir tane bulmak zorundasın anlamında. Sadece to yazmışız. Bunu da düzeltelim. I can't help to get you. I can't help you to get a job şeklinde. Anlaşılır olmuştur diye tahmin ediyorum. Ee, önemli ama basit bir konuydu bence. Bir sonraki derste yine böyle şeyler yapacağız. Yine kelime bazına gideceğiz. Like, love, hate. I N G ile mi, to'la mı buna bakacağız. Would like, would love, would hate'e bakacağız. Would prefer'a bakacağız. Would you mind yapısı var. Bir de I'd like to have done something yapısı var. Do değil de done şeklinde olacak. Böyle kelime bazında benim daha çok hoşuma giden dersler bunlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Yorumlarınızı bırakmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.